Evet, çok başarılı bir VS oluyor.
Yalamam.
Evet. Evet. Aa!
<laughs> Dur, Egemen'e güldüğüm için öldüm.
Evet. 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 Evet.
<laughs>
Aa! Adam arkadan roketi geri getirmiş.
Ne haber?
İyi.
Ya Sony'yi kapat şunu.
Ben Sonic miyim?
Herkes.
Aa. Sonic miyim?
Her şeyi zorla bana iptal ettirme.
Sonic'sem o zaman şöyle bir şey yapabilirim.
Artık Sonic değilsin, yaşlı bir amcasın.
Aa.
Ve surprise motherfucker.
Hadi bana eyvallah.
Oğlum silahsız birini mi öldürüyorsun?
<laughs> Çok eğlenceli.
Eğlenmeye başlıyor muyuz?
Ben eğleniyorum.
Asıl admin gun bu kanka. Nasıl sinir bozucu değil mi?
Oha. Adam uzay mekiği yapmış lan resmen.
İstediğin kadar.
Uzay gemisi yapmış adam. Ana. Aklıma. Abi. Bu oyunun Türkçe modu falan var mı? Kaç para o? Türkçe moduyla bu mükemmel bir şey olur. Bu arada Anıl Skype'dan
Aynı Skype'tan düş.
aynen düşmüş. Bu arada Anıl yolladım.
Hı.
Aynacının bu yolladığı, yanlışlıkla bana yolladığı linki.
Aynısı.
Pardon. Aynen.
Ben de Nyan Cat gibi gidiyorum lan.
Abi bu oyun çok güzel ya. Nasıl ben bunu böyle bir şey ya? Bildiğin hayalimle. Oo, uzay gemisi.
<laughs> Ya.
Yalnız niye anket sana çalışmıyor diyecektim, neyse tamam.
<laughs>
Anıl bu arada o linki harbiden izle ya. Çok güzel.
Abi dur ya, <laughs> eğleniyordum. Sonic olabilir miyim?
Ya bir şey diyeceğim ya Anıl.
Ha.
Bu bana şey ne denir? Hani bir arkadaşının şeyinden Steam'ine girip oyunu açmıştım ya.
Oo. Anıl fantazi.
Hı.
O şekilde oyunu benim bilgisayara yükleyemez miyiz şu an?
Oha.
Package silahla öldü.
<laughs>
Efendim?
Oha.
O neydi?
Railgun.
Ha.
Gözüküyor mu sende error mü?
Railgun mı?
Ha.
Bende var canım o mod.
Package. Lan. <laughs> Bu de çok hızlı.
Aa!
Ben...
<laughs> Adam yanlış kişiyi vurdu.
Anıl.
Hı.
Böyle Steam isim şifresini bildiğin ve aynı zamanda bu oyunun yüklü olduğu birisi var mı?
Başka bir bilgisayardan girince bayağı bir problem yaşarsın.
Yok ya.
Ama benimle uğraşmayın.
Bir kişinin, bir arkadaşının ismini yazdıktan sonra giriyorsun her türlü.
Yok, girmiyorum.
Giriyor. Ama ne yazık ki yok.
Giriyor mu?
Berk'inki yok mu? Berk'in bağlantısı kopmadı mı şu an?
Yok, sadece Skype'tan düştü oyunda. Trollüyor hatta. O kadar.
Of.
Ben niye kesim şu anda?
<laughs> Ya, işte. Bu senin peki bana şey neydi?
Aynacı düştü. Time out.
Abi bu nasıl bir gun ya be?
Çok hoş değil mi?
Steam isim şifresi verdiğin çocukta bu oyun yüklü mü?
Ben çok eğleniyorum.
Ya da kuzenin mi oluyor? Ne oluyor? Ha? Dur bir ben Berk'i arayayım bakalım. Düştüyse bir hevesle o oyuna gelmek istiyorum şu an.
Niye anladım?
Çok sinir bozucu.
Şu sinek nerede ya? Allah Allah. Girmiş iyi ki. Tam da sakalı kestirdim zamanı buldu. Kelle paça geziyorum zaten. Bu ne lan? Bir dakika. Bu ne lan? Dağıtma. O ne lan?
Benim bağlantı.
Anıl neredesin?
Hı.
Bir baksana.
Saniye.
Bağlantı mı koptu?
Bu arada bu nasıl bir isim abi? Kopyalayıcı inatör. Bak.
Ya var ya. Aslında aklıma mesela çalıp ya bu.
O nasıl bir isimdir ya? Kopyalayıcınatör. Başka bir yerden çalıntı bir ismi var.
Nereden acaba? Mustafa?
İşte.
Bir
Ya sinek neredesin ya? Sinek oldu sinek.
şey, bir arkadaşım için fikir vermiş bana. 20 sene, 13 sene önce bilgisayarıma.
Egemen.
Efendim.
O
Bende niye bu araba error?
zaman o oyunu oynayabiliyorum. Mesela aklıma
Mem.
bu oyunu
Bu ne lan? Bu ne lan? Menek.
Dediğim gibi başkasında TC'de onun satın almış olduğu oyunları indirip onun 8 gibi al bana bir arkadaşıyla şey
Bu ne lan? <laughs>
Mem.
onu oynuyor.
Onu öldürmenin bir yolunu buldum ben.
Ne? Evet.
Lan dur.
Lol.
Abi nişan alamıyorum, döndürüyorsun çünkü.
<laughs> Kendi yörüngesinde dönüyor.
Al amına koyayım, al sen istedin al. <laughs> Çok korkutucu değil mi lan?
Alt kattayım.
<laughs>
Başka ne varmış?
Ha.
Uuu.
Zaten ya
Nasıl çalışıyor bu?
Egemen.
Efendim.
Şu an elimde bir silah tutuyor muyum?
Neredesin? Buradasın. Hayır.
Kılıç. Seksi bir kılıç. Niye?
Tutmuyorsun.
Vegan. Vegan.
O ne lan?
Kuş.
Kuş.
Sevap oldu.
Kuş. Başka ne var lan?
Uhu takla. Backflip though.
Acaba başka ne var? Bu ne lan?
Abi sen öyle olmadan gittiğinde adam altı oluyor. Adam tutarken
Dur bir deminkini bunu bir beğeneyim.
benim orada yapacağım şey
Ya da bir indireyim. Neye benziyor? Nasıl bir şey?
sevgili
Ha.
abi kendime belki birleştirip o tarafa yapmak, sonra araba yapmak, sonra uçak yapmak, sonra uzay gemisi yapmak.
Lol.
O ne lan? Lan?
Sonra uçak
Ne yaptın?
<laughs> Welcome to my world.
Minecraft
Bu nasıl kalkıyor? Ha. Ah. Ah.
yapmak, yapmak.
Abi en kötü kendin kaldır.
Evet.
Woohoo.
Evet.
Yani
Evet. Anıl göklere doğru uçar ve bir daha gözükmez.
Ya. Oha ölmedim.
Burada bir tane Server Crasher diye bir şey var.
Kalenin abi. Evet.
Aynacı geldi şeye. Konuşmaya da tekrar alayım. Alo, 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 alo. Bu ne lan?
Seviye 4 Sentry.
Emin miyiz seviye 4 olduğunu?
Evet.
Niye ölmüyor?
İşte seviye 4.
Sonra bir tane kalenin içinde var böyle
Onun bir parodisi var.
Çok dandik yapmış.
sonra böyle bir
Bilene. Aha! Lol.
kalenin böyle at böyle acaba dünyaya
Bu ne? Lamar!
böyle o tamam tam Minecraft'ın yani harbisi yani Minecraft'ın server
Lamar!
ben sana
Ne?
Aynacı.
Ha. Şöyle çevireyim.
ben Minecraft'ta orada Minecraft'ta direkt atlayacak bir
Ha.
Aramızda kalırken
Dur şapka yapacağım.
<laughs> arkamdan çıkmış.
Adam sana düşman ya.
yani.
Ah! Bana vurmayın.
Hı. Başka ne var? Bunu deneyeceğim ama hadi hayırlısı. Tamam, oraya hayatta yaklaşmam.
Evet.
Ne evet. Hmm. Başka ne var?
<laughs>
Lag Machine 4000. Robonatör. Zombie Survival Base 9.0. Bu. Hala tırsıyorum ben.
Lak girdi.
Oy.
O ne lan?
Denemese miydim?
Niye Slenderman dans ediyor?
Hiç bilmiyorum. İşte hadi hayırlısı dediğim oydu.
<laughs>
Bir deneyeyim hadi hayırlısı diye.
Niye Slenderman dans ediyor abi, bu ne?
Ben nereden bileyim abi?
Bir de dansında hayır olsa.
Tamam. Burası benim base'im.
Oh nigga.
Burası benim evim olsun mu?
Egemen, yapmamam gereken bir şey yaptım galiba.
Ne yaptın?
Sentry'e bir tane vurdum.
Evet.
<laughs> Şimdi Sentry'e bakar mısın ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Gel bak.
O ne abi? Havada bir şeyler uçuşuyor.
Sentry o.
Oha.
<laughs> İmdat.
Bir şey diyeceğim. Evim nasıl? <laughs> Niye anket? De, de. Sinek herif.
Bunu nasıl yapıyorsun? Hangi mod?
O ne lan? <laughs> Berk Allah seni ne yapmasın?
Bu ne?
Evet. Tamam.
You shall not pass.
O zaman ben de girmem kardeş.
O şeylere yaklaşma, pervanelere. Ah, o ne? O ne?
Right.
Yanıyor.
Ne vuruyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya?
Madland Roller Coaster.
Sinirimi bozma oğlum, tek atarım seni.
Evet. Ney? Ben niye ölüyorum? Beni niye vuruyorsunuz?
Sen miydin pardon. Al işte aynı gene düştü. Adam gibi oynasan.
O timed out oldu. Bu nasıl bir şey? Bu oha! Hasikom be! Bu ne ya?
Orada ben bir yarak mı görüyorum?
Abi!
O bir yarak mı? Yarağa geliyorum.
Abi!
Burada niye bir dağ var?
Abi gel!
Neredesin? Geliyorum.
Gel! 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 Sen de bin.
Nereden biniliyor?
Bu tarafta.
<laughs> O ne lan, tuvalete mi oturacağım?
Gel gel.
Bunu hangi mod yapıyor ya? İstiyorum.
Gel bin.
Ama benim boyum bundan kısa. Ne?
Gel bin.
Çaktırma.
Evet şimdi.
Benim için butona basması lazım.
Basayım. Aşağı düştü.
Yok, 8'e basılı tut diyor.
Alo.
Hoş geldin.
Neye basılı tut diyor?
Sesim geliyorsa aşağı yazsanıza.
Bin buna. Bin buna, 8'e basılı tut.
8. Uuu. Uuu.
Abi o herif roller coaster yaptı aynı gel.
Alo.
<laughs> Eren'in
Oha! Bu
sesim
Alo.
ne?
geliyor.
Hıh.
Bu ne?
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi hadi.
Evet. Bu ne? Anıl. Bana bunun izahatını yap.
Geliyor aynacı geliyor.
Bana bunun izahını yapar mısın?
Geliyor oğlum benim bana ses gelmiyor ya.
Zena amına.
Hah geldi. Sus sikerim seni. Bak senin yüzünden zaten Skype ay Gmod atıyor amına koyayım. Ne saçma modlarım var. Oyundan atılıyorum ya.
Admin Gun'la birkaç kere öldürülünce oluyor. Adam gibi oynasam olmayacak ya.
Oğlum sen beni vuruyorsun. Ben de seni vuruyorum.
Abi oyuna girip tekrar direkt bana daldın. Benim seninle haberim yoktu geldiğinden.
91.191. Artık bu arada bilgisayardayım. Ses geliyor.
Hadi çalışıyor mu?
Arkaya takınca oluyormuş.
<laughs> Sen öndekini mi deniyordun?
Hayır. Niye öyle bir sonuç çıkardın? Sesim nasıl bu arada?
Yani ön
Temiz,
Güzel güzel, çok hoş.
seksisin. Ya ben niye buraya geçip geçip duruyorum ya?
temiz,
Gel geri.
Bilgisayar telefondan çok daha iyi.
yani temiz ses değil mi?
Aynen.
Aynen.
Oh güzel.
Gel geri gel baba gel. Gel. Gel.
Beyler üçümüz bir şey yapalım ya.
Geri al. Gel roller coaster yaptım lan gel.
Anıl,
Aynen bir roller coaster'a bir bak.
Anıl bir şey diyeceğim.
He.
Ha Berk gelmiş.
Bu şey Kayra'nın isim şifresi var mı? Kayra'da yüklüdür bu.
Aa ya da senin yanın bir arkadaşın mı ne vardı?
Yok lan. Yok yok, onda Counter var.
CSGO'su olan. Aa,
Lan! Rayı söktüm. Yerine girmiş neyse ki.
Kayra'da var mı demiştiniz?
Var da onun şifresi yok. Veya ismi.
Dur bakayım başka nelerimiz var.
aa geldim geldim. Bir şey diyeceğim. Her şey error bende. Ve ben neden bu kadar hızlı hareket ediyorum?
Aa, Anıl. Anıl, Anıl, Anıl bak.
O ne?
Cake.
Oha! O roller coaster'ı kim yaptı?
Look. Ben.
Şu an beni görebiliyor musunuz?
Error.
Evet ama Sonic'sin. Böyleyken bizi kastırıyorsun. Öldürüyorum seni.
Hayır, ha. Hayır oğlum bu şey mod değil. Öldürme beni.
Troll Barrel.
Mod abi, Sonic modu.
Hayır mod değil abi.
Ne bu? Oo, <laughs> çok fena.
Bak şimdi. Dur. Aa Sony'yi kapayım dur.
İşte Sonic'ten bahsediyorum.
Pet House var.
Abi öldürüyorum, gelirsin.
Ya Kayra'ya söylesek şifresini
Oha bu ne?
Ölür ölür.
değiştiremez mi? Hani ben de şifremi çok
Pets.
Aga bir şey diyeceğim. Sizde bir sürü error var mı? Burada kim Slenderman'e dans ettiriyor?
gibi değiştiremez
Ben.
söylesek.
Oo. Orada aşağıda ne var lan?
Hiç sor. Hiç sorma, hiç sorma. Ben şuradakileri deniyorum.
Quake'in silahları var. Toolgun var ama şey yok.
Beyler bir şey diyeceğim. Bu çizgi filmi hatırlayan var mı?
Ne bu? Aynıcı harikası.
Aa pardon oğlum, senin gerindeydim ya.
<laughs> Kötü.
Ama niye adam bağırmıyor?
Bağırıyor, sana gelmiyor.
Oğlum ses geliyor. Tıt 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 vurdu.
Anıl,
Hı hı. Söyleyeceğin kişiye bağırıyor.
Kayra adına senin cevap vermeni tercih ederim Anıl.
Neye?
Sesler doktor.
Şey, ben de zamanda şifremi çok unuttum ya, o da ona arayıp söylesek o da şifresini benim gibi değiştiremez mi?
Abi o da unutmuş bir kere.
Anıl.
Söyle.
Neredesin? Gel.
Ha.
Bak.
Onun bende telefon numarası olmayabilir. Sen bir WhatsApp'tan yazsana, benim şimdi telefon
Money.
Aga yerde bir error var yerde.
oluyor da.
Money.
Ben bir bakayım, Kayra'yı arayayım eğer numarası varsa, yoksa senin WhatsApp'tan atmanı bekliyorum Anıl.
Money. Money.
Yok abi yok yok.
Bir şey diyeceğim.
Adam vermez.
Bunlar error değil mi?
Onlar normalde şey 100 dolar.
Anıl görebiliyor mu?
Hayır.
Ha,
Ben de error olarak görüyorum.
Çekemem.
Normal.
Abi her şeyi bir temizleyelim. Çok kasıyor.
çok iyi yaptın. Şimdi ne yapalım onu söyleyeyim ben.
Aa, sen benim kalemi de mi sildin? Aa.
Her şey gitti.
Bu ne? Bu ne lan?
Alo? O iyiyim kanka, sen nasılsın?
Lol.
Ha, ne yapayım işte, oyun oynuyoruz bizimkilerle.
Başka nelerimiz var?
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Aynacı. Görüyor musun bunu? Aynacı.
Ha, iyi yaptın. O ne lan? Ha.
<laughs> Roketler.
O ne lan?
Yok, <laughs> Anıl bir şey yaptı da o yüzden. Ha,
Flying train.
hı hı.
Oho!
Kayra'nın bende numarası yokmuş ya.
Ne zaman? Yarın mı?
Yere koyamıyorum.
Ha, pazartesi. Ya kanka pazartesi değişebilir ama hani sen hani bir zaman verirsen senin istediğin zamanda çıkarım. Ha, olur olur. İyi olur. Mesela kaç gibi kanka? Kaç gibi mesela kanka? Aa, oha biri beni itti. Aha,
<laughs>
<laughs> kanka Anıl üstü, oha öldü. Anıl üstüme araba attı. Ha, şey dur ne diyecektim? Ha, şimdi okul acaba kaç?
Üstüme ne? O ne lan?
Yine 9'da mı başlar? Hmm, biz o zaman kaçta buluşalım ya?
Woo.
Aynacı. Bu hafta artık 9 ders haberin olsun. 5'te çıkacağız.
Hmm.
Garry's Mod, Garry's Mod, Garry's Mod, Garry's.
Beyler server değişti mi?
Aa evet.
Hı.
Değişti.
Çok güzel bir yere gidiyoruz.
Hadi hayırlısı.